Başarı, istediklerini yapabilmektir. Bazı yasalara uyduğunda başarıya ulaşman, huzurlu ve güçlü zihin yapısında kalman kolaylaşır. Başarının birinci yasası, içsel güç yasası. Düşüncelerini ve davranışlarını şekillendirirken gerçek iç dünyanı referans almalısın. Eğer dış dünyayı referans alırsan insanların düşüncelerini çok fazla önemsersin. Başkalarının gerçekliğini kendi gerçekliğin olarak kabul edersin. Bu da korku temelli bir yaşama neden olur. Böyle bir hayat yaşarsak her şeyi kontrol etmek isteriz. Onaylanmaya ihtiyaç duyarız. Her şeyden kuşku duyarız. Kim olduğumuzu unuturuz. Bizi biz yapan yegane özelliklerimizden vazgeçeriz. Senin kim olduğunu belirleyen şey ego olur. Ama ego gerçek sen değildir. Ego topluma karşı taktığın maskedir. Bu maskenin şeklini dışarıdan zihnine giren iletiler belirler. Olman gereken kişi olduğunu sanırsın. Ama aslında sadece dışarıya bağımlı bir karakter geliştiriyorsundur. Onaylanmayla beslenirsin. Şans eseri bir karakter geliştirmiş olursun. Kontrol etmek istersin. Kazandığın güç ile ayakta durabilirsin. Çünkü temelde korku vardır. Ancak gerçek benliğin, yani özün ve ruhun tüm bunlardan özgürdür. Eleştiriye açıktır. Çok cesur ve özgüvenlidir. Farklıdır, gerçektir. Gerçek güce sahiptir ve başkalarından üstünmüş gibi davranmaya çalışmaz. Çünkü buna ihtiyaç duyacak kadar korkak değildir. Yaşamının temeli gerçek benliğin olduğunda korkusuz, saygılı, sarsılmaz ve olgun biri olursun. Ego temelli güç bunun tam tersidir. Dış şartlara bağımlıdır. Ünvanlar, mevkiler, para ve maddeler olduğunda güç vardır. Ego temelli yaşam sürenler bunlar olmadan güçlü hissedemezler. Eğer hayatlarında bunlar yoksa topluma karışmaktan çekinirler. Güç elde etmek için fark etmeden birçok şeyi kaybetmiş olurlar. Onlara güç veren kaynakları kaybettiklerinde de her şeyi kaybederler. Ancak gerçek benliğinin gücü sınırsızdır. Gerçek kimliğini ortaya koymanı sağlar. Böyle olduğunda insanlar sana doğru çekilmeye başlar. Arzularının gerçek olması için şartlar değişir. Gerçek sevgiyle yeni bağlar kurulur. İçsel güç yasasıyla saf bilincinde yaşayan yaratıcı gücü aktif hale getirirsin. İçsel güç yasasına uygun yaşamak için birkaç basit alışkanlık edinmek gerekir. Bunlardan birincisi her gün bir süre tek başına sessizlikte kalmak ve meditasyon yapmaktır. Bununla birlikte hayatının tümünde hiçbir şeyi yargılamaman gerekir. Her gün sessizlikte kal. Sadece burnundan nefes alıp ver ve nefesine odaklan. Dinginliği hisset. Zihninde cümleler oluştuğunda kelimelere değil boşluğa odaklan. Bunu devam ettirdiğinde içsel karmaşadan kurtulacaksın. Her gün bu meditasyon için bir saat ayır. Belli dönemlerde bu ruh halini tüm güne ve haftaya yaymaya çalış. Zihninle konuşma, cevap verme. Zamanla zihin sana gürültü ve kaygı sunmayı bırakacak. Arzularını gerçeğe dönüştürmek için önce sessizlik gerekir. Bu sessizliği deneyimlediğinde sınırsız içsel güç yasasını başlatmış olacaksın.
Dingin suya küçük bir taş attığında dalgacıklar oluşur ve etrafa yayılırlar. Niyetler ve fikirler de zihin için böyledir. Çalkantılı suya taş attığında o taş etki edemez. Dingin zihne niyetler verdiğinde etki daha güçlü olur. Yargılamak zihni çalkantılı hale getirir. Kelimeler arasındaki boşluklar azalır. Halbuki kelimeler arasındaki boşluk senin içsel gücünle bağlantı noktandır. Üretkenlik ve yaratıcılık alanındır. O boşluk ne kadar büyük olursa o kadar dingin olursun. O boşluğa odaklanarak başarılı olursun. Kendini hatırlat. Bugün olan hiçbir şeyi yargılamayacağım. İçsel güç yasasının diğer bileşeni doğadır. Olabildiğince doğada zaman geçirmeye çalış. Orman, deniz, sahil, toprak fark etmez. Sana yakın bir doğa alanında doğayla bütünleşmeye çalış. Toprağa çıplak ayakla bas. Bunlara imkanın yoksa evinde havayı temizleyecek bitkiler yetiştir. Bir toprak birikintisi yap ve ona çıplak ayakla bas. Doğayla iletişim kurmak içsel gücünü arttıracak. Gerçek öz, egodan çok daha güçlüdür. Korkusuzdur, eleştiriye açıktır. Hiçbir sorundan korkmaz, hiç kimsenin altında değildir. Hiç kimsenin üstünde de değildir. Sihir, gizem ve sırlarla doludur. Gerçek benliğinle iletişime geçtiğinde ilişkilerini de anlayacaksın. Başkalarıyla olan ilişkin aslında kendinle ilişkinin yansımasıdır. Gerçek benliğin yaratıcılığı ve üretkenliği artırır. Orası sınırsız bolluk ve bereket bölgesidir. Her gün meditasyon yaparken dinginlik hissedersin. Bu dinginliği gittiğin her yere taşı. Gün içinde dingin olmayı hatırla. İçsel güç yasası böyledir. Şimdi uygulanışını özetliyorum. Bu maddeleri derin bir bağlılıkla yerine getireceğim. bir. Her gün sessiz bir ortamda kendimle baş başa kalarak meditasyon yapacağım. İçsel güç alanımla temas edeceğim. iki. Yapabilirsem her gün doğada vakit geçirmeye çalışacağım. Güneşleneceğim, toprağa dokunacağım, bitki ve ağaçları sulayacağım. üç. Yargılamadan yaşayacağım. Başarının ikinci yasası, alma verme yasası. Beden ve zihin evrenle dinamik bir alışveriş ilişkisi içindedir. Ne kadar çok verirsen o kadar çok alırsın. Bir şeyi verirken karşı tarafı mutlu etme amacı taşımalısın. Niyetin her zaman mutluluk yaratmak olmalı. Ne kadar koşulsuz ve kalpten verirsen o kadar karşılık görürsün. Eğer verme eylemiyle bir şeyler kaybetmiş hissediyorsan gerçekten bir hediye vermiş değilsindir. Verdiğin her şeyden keyif almalısın. Bu yasayı uygulamak çok kolaydır. Ne almak istiyorsan önce onu vermelisin. Mutluluk istiyorsan birilerini mutlu etmeye çalış. Takdir edilmek istiyorsan birilerini takdir et. Sevgi istiyorsan birilerine sevgi ver. Bolluk istiyorsan başkalarının kazanmasına yardımcı ol. Alma verme yasasını başlatmanın en iyi yolu, birlikte zaman geçireceğin herkese bir şeyler vermektir. İnsanlara vereceğin hediyeler maddi olmak zorunda değildir. Gerçek bir iltifat, içten övgü ve dualar da geçerlidir. Hayatındaki insanlar için dua et. Onlara sessizce minnetini sun. Onlara bildirmek zorunda değilsin. Böylesi en güçlüsüdür. Şimdi alma ve verme yasasının uygulanışını özetliyorum. Bu maddeleri derin bir bağlılıkla yerine getireceğim. bir.
Gittiğim her yere hediye götüreceğim. Temas ettiğim herkesin mutluluğuna ve zenginliğine katkıda bulunacağım. iki. Güneş, hava, su, huzur, bereket. Hayatın bana sunduğu hediyeleri şükranla kabul edeceğim. Karşılaştığım herkese sessizce mutluluk, sağlık, bolluk, huzur dileyeceğim. Başarının üçüncü yasası, sebep-sonuç yasası. Olan her şey seçimlerin sonucudur. Birini aşağılamak istediğinde ileride kendinin aşağılanmasına neden olursun. Yaptığın her şey sana döner. Aynı şekilde biri seni aşağılamak istediğinde alınmak ve onun etkisine girmek de senin seçimindir. Aslında hiç etkilenmeden kendine güvenli kalabilirsin. Ama genellikle güçlü durmak yerine kötü hissederiz ve yanlış bir alana gireriz. Bunlar çocukluktan gelen koşullanmalarla alakalıdır. Bir süre sonra otomatik pilotta yaşarız. Her şeye tahmin edilebilir kontrol dışı tepkiler veririz. Böyle durumlar için bilinçli seçim yapma alışkanlığı geliştirebiliriz. Bir şey yapmadan önce kendine sor. Bu seçimin sonuçları ne olabilir? Bana ve etrafa mutluluk getirir mi? Eğer cevabın evetse bu seçimi yap. Hayırsa bundan vazgeç. Bu cevapları net şekilde verebilmek için dikkat etmen gerekenler var. Bedeninde oluşan duyular sana kararların doğru olup olmadığını söyler. Rahatlık ve huzursuzluk iki farklı duygudur. Bu seçimi yaparsam ne olur diye sorduğumuzda rahatlık hissediyorsak bu seçim doğrudur. Huzursuzluk hissediyorsak yanlıştır. Bu duyular karın boşluğunda veya daha yoğun şekilde kalp bölgesinde hissedilir. Dikkatini kalbine yönelt ve kalbine ne yapman gerektiğini sor. Sonra kalbinin fiziksel ya da duyusal tepkisini bekle. Kalbin sana cevap verecek. Kalp çok güçlüdür. Onu dinleyebilirsen sana doğru yolu gösterir. Bazı dönemler geçmişten gelen karma borçlarımızı öderiz. Bu borçlar büyük acılar yaşayarak ya da farklı bir deneyime dönüştürerek ödenir. Zor süreçler yaşarken ya da hak etmediğini düşündüğün acılar yaşarken karma borcu ödüyor olabilirsin. Bu dönemlerde kendine sor. Bu deneyimden ne öğrendim? Bu neden bana oluyor? Evrenin bana mesajı nedir? Bu deneyimi diğer insanların yararı için nasıl kullanabilirim? Bunu yaparak bir fırsat tohumu aramış olursun. Bu fırsat senin yaşam amacındır. Eğer spor yaparken bir sakatlık yaşadıysan kendine sor. Bu neden oldu? Bundan ne öğrenebilirim? Evrenin bana verdiği mesaj nedir? Belki de daha güvenli spor yapmalısın. Belki de tedavi sürecinde yeni bir şey keşfetmelisin. Bunu insanlarla paylaşarak onlara yardım etmelisin. Belki de senin durumunla ve çözümleriyle ilgili bir kitap yazmalısın. Belki de yeni bir ayakkabı tasarlamalısın. Karma borcunu ödeme ve bereket kazanma sırrın burada olabilir. Bunları yaparak karmanı olumlu bir deneyime dönüştürürsün. Karmayı çözümlemenin diğer yolu onu aşmaktır. Karmanın titreşiminden daha yüksek bir titreşime geçmelisin. Ruhunu tanımalı ve dingin haldeki boşluğu hissetmelisin. Birinci yasadaki meditasyon bu yüzden çok önemlidir. Şimdi sebep-sonuç yasasını özetliyorum. bir. Bugün yaptığım her seçimin farkında olacağım. Geleceği hazırladığımı bilerek şimdiyi yaşayacağım.
iki. Seçimlerden önce kendime soracağım. Bu seçimin sonuçları nelerdir? Bana ve sevdiklerime mutluluk ve doygunluk verir mi? üç. Kalbimden bana rehberlik etmesini isteyeceğim. Rahat hissediyorsam devam edeceğim. Huzursuzluk hissediyorsam vazgeçeceğim. Başarının dördüncü yasası, en az çaba yasası. Eylemlerin temelinde ego değil sevgi olduğunda başarı çabasız gelir. Kendimizi önemseyerek çok fazla enerji harcıyoruz. Eğer sürekli başkalarını eleştirirsen, onay beklersen, insanları kontrol etmeye çalışırsan büyük enerji kaybedersin. Bunları bıraktığında enerjini yaratıcılığa ve başarıya yönlendirebilirsin. Eleştiriden ve sorunlardan korkmadan sevginin gücüne güvenerek bolluk ve berekete ulaşabilirsin. En az çaba yasasının ilk kuralı her şeyi olduğu gibi kabul etmektir. Bir olaya veya kişiye verdiğiniz tepkilerden siz sorumlusunuz. Sizin duygularınız sizin sorumluluğunuzdadır. Bunu kabul ettiğinde hissettiklerinin sorumluluğunu alırsın. Kontrol altına alır ve değiştirebilirsin. İkinci kural sorumluluktur. Sorumluluk, mevcut durumu olduğu gibi kabul edebilmek ve buna karşı yaratıcı bir karşılık verebilmektir. Zorluklar fırsattır. Zalim ve kötü bildiklerimiz öğretmenlerdir. Her şey olması gerektiği gibidir. Tüm yaşadıklarını öğrenmek için yaşıyorsun. Her şeyin arkasında seni geliştirecek bir anlam var. En az çaba yasasının üçüncü kuralı savunmasızlıktır. Kimseyi ikna etmeye veya inandırmaya zaman ve enerji harcamazsın. Rüzgara karşı müthiş bir katılıkta kalma. Öyle olan ağaçlar kırılırlar. Fikirlerini savunmak da hayata karşı direnç oluşturur. Enerjini boşa harcama. Diretme ve sürtüşmenin olmadığı bir yoldan git. İnatla bir fikre bağlı kalmadan yeni fikirlere açık ol. En az çaba yasasının uygulanışı. bir. Her şeyi şu an olduğu haliyle kabul ediyorum. Olmalarını istediğim gibi değil. iki. Hiçbir şeyi ve hiç kimseyi suçlamadan sorumluluk alıyorum. Her problem gizli fırsatlar barındırır. üç. Başkalarının fikirlerime inandırmaya çalışmıyorum. Tartışmalarla zaman ve enerji kaybetmiyorum. Başarının beşinci yasası. Niyet ve arzu yasası. Dikkatini hayatında neye yönlendirirsen o büyür ve gelişir. Niyet kendini gerçekleştirmek için her şeyi organize eder. Dikkatin hep şu anda olsun. Şu anda kalırsan niyetlerin gelecekte gerçekleşir. Şu anda olanlarla mücadele etme. Her şeyi olduğu gibi kabul et. Doğru şekilde niyet etmek ve niyetleri gerçekleştirmek için beş adım uygulanır. bir. Sessizlikte dinginliği hisset. Kelimelerin arasındaki boşluğu hisset. Düşüncelerin arasındaki sessiz alanda kendini bul ve bu dinginliğe odaklan. iki. Bu anda tüm niyet, arzu ve düşüncelerinden arın. Bu meditasyonda istediklerini aklına getirme. Düşüncelere değil boşluktaki huzura odaklan. Bu boşluğa girmeden önce niyetlerini yazabilirsin. Niyetini bu arzulara yönlendirebilirsin. Boşluğa girdiğinde niyetin ufak bir ışık gibi boşlukta seninle birlikte senin farkındalığında olur. Onları düşünmek ve tasarlamak için ekstra çaba sarf etmezsin. Niyetlerini, isteklerini boşluğa bırakırsın. Bu verimli topraklara niyetini en iyi şekilde ekmek anlamına gelir. Ektiğin arzu Tohumlarının büyüyüp büyümediğini görmek için eşelemene gerek yok. Nasıl açacaklarını görmek için sürekli bakmana gerek yok. Onlara yapışık yaşamana gerek yok. Sadece onları boşlukta serbest bırak. üç. Kendi benliğinle bağlantıda kal. Kendine dış dünyanın gözünden asla bakma. Eleştirilerden, fikirlerden etkilenmeyi bırak. Bunu yapmanın en iyi yolu arzularını kendine saklamaktır. Arzularını ve niyetlerini başkalarıyla paylaşma. dört. Sonuç odaklı düşünmeyi bırak. Her anın tadını çıkar. Her anın içindeki rahatlatıcı ve eğlenceli deneyimi yakala. beş. Niyetlerinle ilgili detayları düşünme. Niyetlerini boşluğa bırak. Detayları evren halledecek. Gerçek gücün gerçek sen olduğunu hep hatırla. Etkilerden bağımsız, gerçek senle bağlantıda ol. Öz halinle kal. Niyet ve arzu yasasının uygulanışı. bir. Tüm arzularımın listesini yapacağım. Bu listeyi yanımda taşıyacağım. Sessizliğe girmeden ve meditasyona başlamadan önce bu listeye bakacağım. Geceleri uyumadan önce bu listeye bakacağım. Sabah uyandığımda bu listeye bakacağım. iki. Listemdeki tüm arzuları özgür bırakacağım. Onları üretkenlik hazneme teslim edeceğim. İşler yolunda gitmediğinde benim için daha güzel bir plan olduğuna güveneceğim. üç. Tüm eylemlerimde şu anın farkındalığını uygulamaya çalışacağım. Şu anı olduğu gibi kabul edeceğim. Geleceği en derin ve coşkulu niyet ve arzularımla oluşturacağım. Başarının altıncı yasası, zihinsel bağımsızlık yasası. Bir şey elde etmek için o şeye olan bağımlılıklarından vazgeçmelisin. Bu niyetlerinden vazgeçmek demek değildir. Sonuçlara takılı kalmamak demektir. Sonuca bağımlılık yoksulluk bilincinden gelir. Sonsuz gücüne güvenmeli ve olaylardan bağımsız olmalısın. Her şeyden soyutlandığında ve kendini olayların dışında tuttuğunda neşeyi hayatına dahil edersin. Çaresizlik, ümitsizlik, gelecek kaygısı sıradan hayatların ve yoksulluk bilincinin özellikleridir. Bunlara dahil olmayan, bunların dışında biri olmalısın. Belirsizlik ve bilinmezlik yenilik demektir. Yaratıcılık ve üretkenlik demektir. Bilinenlere bağımlılığından kurtul, bilinmeyene dal ve sonsuz olanakları keşfet. Belirsizliğin bilgeliği sana yardım edecek. Macera, gizem, keyif ve canlılık seninle olacak. Belirsizlikler yaşıyorsan doğru yoldasındır. Bir hafta ya da bir yıl sonrasına dair kesin bir fikrin olması gerekmez. Tek bir fikre bağlı kalırsan sonsuz olasılıklar alanının kapılarını üstüne kapatıyorsun demektir. Bağımsızlık yasası niyet yasasıyla çakışmaz. Hala bir niyetiniz olabilir. Ancak sonsuz olasılıklara açık olmak daha iyi fırsatların gelmesini sağlar. Yolculuk sırasında bunları görüp yolunu değiştirebilirsin. Hazır olursan fırsatlarla buluştuğunda çözüm kendiliğinden ortaya çıkar. Zihinsel bağımsızlık yasasının uygulanışı. bir. Bugün kendimi olay, durum ve koşullardan soyutlayacağım. Her şey nasılsa öyle kabul edeceğim. Hiçbir şey dayatmayacağım. iki. Bugün yapacaklarımın ana malzemesi belirsizlik olacak. Belirsizliğin heyecan verici rüzgarına kendimi bırakacağım. Belirsizlik olduğunda iyi hissedeceğim. üç. Sonsuz fırsatlar denizine gireceğim ve sınırsız seçimlere açık olacağım. Bana sunulacakları heyecanla bekleyeceğim. Başarının yedinci yasası, hayatın amacı yasası. Herkesin eşsiz bir yeteneği vardır. Bu yeteneği başkalarına katkı için kullanabilirler. Bu yetenek ile insanlara katkıda bulunduğunda kendi özünün coşkusunu deneyimlersin. Bu da nihai hedeftir.
Saatlerin fısıltısı müziğe dönüşür. Bir ney gibi olursunuz gönülden çalıştığınız zaman. Ve nedir aşk ile çalışmak? Yar giyecekmiş gibi dokumaktır bir kumaşı. Nakış işler gibi gönülden. Halil Cibran. Herkesin eşsiz bir yeteneği ve bunu eşsiz bir şekilde ifade etme şekli vardır. Dünyada herkesten daha iyi yapabileceğin bir şey var. Bu eşsiz yeteneğin, eşsiz ifadesinin eşsiz ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçlar yeteneğinle buluştuğunda zenginlik ortaya çıkar. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak için yeteneğini ortaya koyduğunda bu sınırsız bir zenginlik yaratacaktır. Burada olmanın bir sebebi var ve bu sebebi kendin bulmalısın. İnsanlığa nasıl hizmet etmen gerektiğini bulmalısın. Eşsiz yeteneklerinin neler olduğunu kendine sormalı ve bunlara odaklanmalısın. Hayata gerçek benliğimizi bulmak için geldik. Tüm gezegendeki insanlardan daha iyi yapacağımız bir şey vardır. Bunu bulmanın yolu şudur. Bu şeyi yaparken zamanın nasıl geçtiğini anlamazsın. Bu yetenek ile insanlara hizmet etmek gerekir. Nasıl yardım edebilirim? Benimle temasa geçenlere nasıl yardımcı olabilirim? Bunu sormalısın. Burada benim yararıma ne var demek yerine nasıl yardım edebilirim demelisin. Bunu sorduğunda egonun ötesine geçer ve özün etkisi alanına girersin. Özün etki alanına girebilmenin en kolay yolu meditasyondur. Bu yasadan yararlanabilmek için kendine adaman gereken şeyler var. Birincisi egoyu aşmak ve kurtulmak ve yüksek benliğini aramak. İkincisi eşsiz yeteneklerini keşfetmek. Üçüncüsü insanlığa nasıl hizmet edebilirim diye sormak ve cevabı uygulamaktır. Bunların sonucunda insanların ihtiyaçlarıyla senin arzularını birleştirmiş olursun. Para sorunun olmadığını düşün. Geniş imkanlara sahip olduğunu düşün. Günlerini nasıl geçirirdin? Neler yapardın? Eğer cevabın şu anki yaşamınla örtüşüyorsa bu yasayı yaşıyorsun demektir. Çünkü işini tutkuyla yapıyorsun. Sıradaki adımın tutku ile insanlara yardım etmek olacak. Kutsallığını keşfet, eşsiz yeteneğini bul ve onunla iyiliğe hizmet et. Bunu yaptığında bolluk ve bereket ortaya çıkacak. Hayatını ilahi gücün mucizesi olarak her an dolu dolu yaşayacaksın. Hayatın amacı yasasının özeti ve uygulanışı. bir. Bugün içimdeki öze ilgi göstereceğim. Kendimi kalbimdeki derin durgunluğa uyandıracağım. Eşsiz yeteneklerimin listesini yapacağım. Bu yetenekleri ortaya koyarken yapmam gereken şeyleri yazacağım. Yeteneğimi iyilik için kullandığımda zaman kavramı ortadan kalkacak. üç. Her gün nasıl hizmet edebilirim ve nasıl yardım edebilirim diye kendime soracağım. Bu kitaptaki tüm yasaları uyguladığında hayatta nelere odaklanman gerektiğini daha iyi anlayacaksın. Zayıf temeller üzerine kurulu egodan ve kibirden arınacaksın. Gerçek benliğini bulduğunda cesur ve mütevazi olmayı öğreneceksin. Doğayla ve iyilikle bütünlük içinde yaşadığında başarıyı hayatında göreceksin. Yedi yasanın daha iyi uygulanması için mutlaka meditasyon yapılmalıdır. Haftanın yedi gününe uygun şekilde bir sıralama yapabilirsin. Pazartesi, hayatla alışveriş meditasyonu. Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan.
Gözlerini kapat ve dikkatini nefesine ver. Nefesinde değişiklik yapmadan solumanı gözlemle. Normal nefes alışverişinin nasıl olduğunu fark et. Şimdi nefesinde değişiklik yapmadan devam et. Nefes alırken neşe, güven, cesaret, huzur, tevazu, özgüven, azim, kararlılık gibi enerjileri evrenden içine çektiğini hisset. Birçok farklı enerjiye odaklanmak yerine sadece bir tanesini de düşünebilirsin. Nefes verirken de sana yaramayan, ihtiyacın olmayan enerjileri evrene geri vereceksin. Kin, nefret, korku, öfke gibi enerjileri geri verebilirsin. Ya da sadece birine odaklanabilirsin. on on beş dakika bu meditasyonu devam ettir. Sonra gözlerin kapalı kalsın. Kendi dinginliğinde dur ve içine dolan yeni enerjileri fark ederek özümse. Salı, enerji arındırma meditasyonu. Ayak tabanların yere basacak şekilde otur. Sadece burnundan hızlı ve sert şekilde on nefes alıp ver. onuncu nefesin sonunda gözlerini kapat. Normal şekilde nefes alırken kendi sessizliğinde kal. Bedenindeki ısıyı ve enerjiyi izle. Bedenini enerji olarak hayal et. Sonra evrenin ışığı olan beyaz nur ışığı ile bedeninin yıkandığını hayal et. Enerji halinde gördüğün bedenin bu ışık ile temizleniyor. Bembeyaz ışığın tüm vücudunu taradığını hisset. Işık temizlenmesi gereken her şeyi temizlesin ve arındırsın. Bu sürede görüntüler ve düşünceler oluşursa bunları evrene geri verdiğini hisset. on on beş dakika bu meditasyonu sürdür. Sonra vücudundaki tüm bölgeleri teker teker hisset ve meditasyonu bitir. Çarşamba, Sufi meditasyonu. Rahat bir şekilde otur veya uzan. Üç derin nefes alıp ver. Her nefeste kaslarını gevşet. Kalbine doğru soluduğunu hisset. Kalbinin etrafındaki kasların rahatlayıp gevşediğini hisset. Nefesin o bölgeyi yumuşatsın. Şimdi her nefes verişte ağzın kapalı olacak şekilde hmm sesini çıkar. Bu nefesi yirmi iki kere tekrarla. Nefes verirken bu sesi üç defada çıkarabilirsin. Şöyle. Hmm, hmm, hmm. Bu üç ses bir nefes sayılır. Bu sesin titreşimini göğsünde ve kalbinin derinliklerinde hisset. Sonra sessizliğe odaklan. on bir normal nefes alıp ver. Sonra tekrar üç seferde hmm sesini çıkararak yapılan nefesi tekrarla. on bir kez bu nefesi tekrarladıktan sonra normal nefese geç. Sessizlikte otur ve nefesi kalbine doğru alıp ver. Nefes alırken temiz havanın kalbine yöneldiğini hisset. Nefes verirken de sanki kalbine üflüyormuşsun gibi havanın kalbinin etrafında dolaştığını hisset. Perşembe. Arzu için meditasyon. Rahat bir pozisyonda otur. Burundan içeriye, ağızdan dışarıya üç derin nefes alıp ver. Nefes sırasında tüm ağırlığını bedeninin alt yarısına aktar. Birkaç dakika bu şekilde nefes alarak nefesine odaklan. Omzunu ve boynunu gevşet. Zihnin dağılırsa nefesine odaklanmaya geri dön. Birkaç dakika sonra kağıt kalem al ve şu cümleleri tamamla. Benim isteğim nokta nokta. Benim ihtiyacım olan nokta nokta. Benim arzuladığım nokta nokta. beş dakika kadar bu cümleleri isteklerinle birlikte yaz. Yazdıklarını yargılama. Yazdıkların somut ya da soyut şeyler olabilir. Özgürce cevaplar gelsin. Olabildiğince net ol. Bir süre yazdıktan sonra üç kez derin nefes alıp ver. Yazdıklarını sesli oku. Diyelim ki çok para istiyorsun. Şimdi yeni bir cümle yazacaksın. Çok parayı elde edip edemeyeceğim umurumda değil. Benim gerçekten istediğim Nokta nokta. Gerçekten ne istediğini kendine sansürlemeden yaz. Konuşamadıklarını konuş. Ruhunun derinliklerinden gelenleri duy. Kendine, kendinle ilgili bilmediğin şeyler söyle. Cuma, pembe balon meditasyonu. İstediklerimizi düşünürken kimimiz hissederiz, kimimiz görselleştiririz. Bu meditasyonda senin için hangisi daha kolaysa onu yapabilirsin. Kolay, sakin ve yumuşak bir meditasyon olsun. Rahatça otur ya da uzan. Derin ve yavaş nefesler alıp vermeye başla. Her nefeste daha çok derinleştiğini hisset. Sonra olmasını istediğin bir şeyi olmuş gibi hayal et. Gözünde canlandır ya da hisset. Sonra dileğini pembe bir balonun içinde hayal et. İçinde hayalin olan bu pembe balonu bırak. Evrenin boşluğuna doğru salınarak hareket ettiğini hayal et. Bu, hayalinle duygusal bağını kopardığın anlamına gelir. Bu balon istediğini sana getirmek için gerekli enerjileri toplayacak. Cumartesi, doğanın yalın sesleri meditasyonu. Rahat bir pozisyonda otur. Üç derin nefes al. Sonra kendine üç soru soracaksın. Bu üç soruya kendi benliğinden cevap gelmesini bekle. Birinci soru. Ben kimim? Duygular, gelecek düşünceleri ve geçmiş hesaplaşmaların arasında ben gerçekte kimim? İkinci soru. Ben ne istiyorum? Nesnel, fiziksel, duygusal ve ruhsal olarak şu anda neyi gönülden arzuluyorum? Üçüncü soru. Benim hayat amacım nedir? Beni başkalarından farklı kılan özellikler, yetenekler ve nitelikler nelerdir? Bu sorulardan sonra aldığın ya da alamadığın her cevabı nefesinle beraber evrene teslim et. Bırak detayları o halletsin. Şimdi sıra mantrada. Derin derin nefes alıp verirken Soham mantrasını zihninde tekrarlayacaksın. Soham mantrası ana odaklanabilmek için çok iyi bir mantradır. Düşünceler aklına geldiğinde, dışarıdaki sesler dikkatini dağıttığında mantrayı içinden tekrarlamaya odaklan. Düşünceler bulutlar gibi geçip gitsin. otuz dakika mantrayı devam ettir ve sonra sessizlikte kal. Birkaç dakika gözler kapalı sessizlikte kaldıktan sonra meditasyonu bitirebilirsin. Pazar, beden tarama meditasyonu. Rahat bir şekilde sırt üstü uzan. Gözlerini kapat. Burnundan nefes alıp ağzından nefes ver. Derin, sakin, rahat nefesler alıp ver. Dikkatini nefesine yönlendir. Her nefes alışta karnın nefesle dolup şişsin ve her nefes verişte karnın insin. Verdiğin her nefeste yorgunluk ve stres bedeninden çıkıp uzaklaşsın. Tüm düşünce ve duygular bulutlar gibi geçip gitsin. Dikkatini tekrar nefesine ver ve nefesini vücudunda dolaştırmaya başla. Önce ayaklarını hisset. Nefesinle beraber ışık ve sıcaklığı ayaklarına ulaştır. Ayaklarındaki yorgunluk ve stres nefes verdiğinde bedeninden çıkıp uzaklaşsın. Sonra nefesinin bacaklarına ulaştığını hisset. Işık ve sıcaklık bacaklarına gitsin. Sonra kalçaların, eklemlerin, pelvis bölgen, kasıkların, üreme organın ve leğen kemiğine nefesin ulaşsın. Pelvis bölgen gevşesin. Sonra kuyruk sokumuna nefes gönder. Her nefeste omuriliğe doğru çık. Kasların ve sinirlerin gevşediğini, vücudunun düz ve sağlıklı bir formda olduğunu Hisset. Sonra sırt bölgene nefes gönder ve rahatlat. Sonra göğüs bölgene geç. Nefes alıp verirken ciğerlerinden nefes al. Göğüs bölgenin inip kalktığını fark et. Sonra sırasıyla karın bölgene ve kalbine odaklan. Kalbinin etrafındaki tüm kaslar gevşesin, rahatlasın ve kalbin yumuşasın. Nefes alıp verdikçe kalbini saf sevgiyle doldur. Bedenin ön bölgesindeki tüm yorgunluk, stres ve rahatsızlık nefesinle birlikte akıp gitsin. Sonra aynı şekilde nefesini ellerine, parmaklarına, avuç içlerine, kollarına ve omuzlarına yönlendir. Sonra boynuna ve boğazına yönlendir. O bölgeyi gevşet ve ışıkla doldur. Boynun ve boğazın rahatlasın, düğümler çözülsün. Nefes verirken biraz ses çıkarabilirsin. Konuşulmayanların, içine attıklarının bu nefeste serbest kaldığını ve dışarıya çıktığını hisset. Sonra nefesini yüzüne yönlendir. Gözlerin tamamen rahatlasın. Alnın, elmacık kemiklerin rahatlasın. Sonra nefesini kafatasına yönlendir. Nefes ve ışık kafanın içini huzurla ve sağlıkla doldursun. Kafanın içi nefesinle yumuşasın ve rahatlasın. Sonra tüm bedenine odaklan. Hala yorgun, gergin ve sert bir bölge varsa oraya nefesini gönderebilirsin. Hayata sımsıkı tutunmanın gerginliği varsa ellerini gevşet, tüm ağırlığını bırak. Bir süre sadece nefesine odaklan ve sonra bitir. Bu meditasyonun özeti vücudunun her bölgesine sırayla odaklanmak, nefesini ulaştırmaktır. O bölgeleri rahatlatmak ve şifalandırmaktır. Meditasyon boyunca odaklandığın her bölgede gevşeme, rahatlama, şifa ve sevgiyi hisset. Nefesinin o bölgelere gidip temizlediğini, rahatlattığını ve sağlık ulaştırdığını hisset. Haftanın her günü bir yasayı hatırlayarak buna uygun yaşayabilirsin. Tüm meditasyonları yapmasan bile aralarından bir iki tanesini seçip devam edebilirsin. Yedi yasayı hayatına adapte etmek sürekli zihninde olsun. İnsanlar ve diğer dış etkiler bu yasaların uygulanışını bazen zorlaştırabilir. Zamanla benliğinle bağlantıda kalacak, yargılamayı bırakacaksın. Tüm yasalar hayatının normali olacak. Kendine iyi bak.